Birinci Dünya Savaşı temalı en iyi 5 film. Batı cephesinde yeni bir şey yok. Erich Maria Remarque'in 1929 tarihli aynı adlı romanından uyarlanan 2022 yapımı Alman epik savaş karşıtı bir film olan Batı Cephesinde Yeni Bir Şey Yok, 95. Oscar ödüllerinde 4 ödül aldı. Edward Berger'ın yönettiği Birinci Dünya Savaşı temalı film, arkadaşlarıyla birlikte Alman ordusuna yazıldıktan sonra savaşın gerçekleri karşısında kendini risk altında bulan ve kahraman olma umutları yerle bir olan Alman asker Paul Bäumer'ın hayatını konu alıyor. Filmde henüz lise öğrencisi olan Paul, başlangıçta savaşa katılmak için çok istekli olsa da savaş zamanında yaşadıkları onun zihinsel ve bedensel dönüşümü savaşın gerçeklerini en derin ve acı şekilde yansıtıyor. Passchendaele, 2008 yılında gösterime giren Birinci Dünya Savaşı temalı filmin yönetmenliği Paul Gross tarafından üstlenilmiştir. Passchendaele Muharebesi aynı zamanda 3. Ypres Muharebesi olarak da bilinir ve 1. Dünya Savaşı'nın en büyük muharebelerinden biridir. 1917'de Belçika'nın Ypres şehrinde İngilizler ve Almanlar arasında çamur deryasında geçmiş on binlerce can kaybının yaşandığı olayın anlatıldığı filmde bu çarpışmanın yıkıcı etkileri gözler önüne seriliyor. 1917. İngiliz yönetmen, yapımcı ve senarist Sam Mendes'in yazdığı, oynadığı ve yönettiği epik savaş filmi olarak beyaz perdede yerini aldı. Filmde Dünya Savaşı sırasında Britanya askeri olan Schofield ve Blake gerçekleştirilmesi imkansız gibi görünen bir göreve atanırlar. 6 Nisan 1917'de havadan yapılan keşifler, Batı cephesinin Kuzey Fransa'daki bir kesiminden geri çekilen Alman ordusunun geri çekilmediğini, İngilizleri topçu ateşiyle ezmek için bekledikleri yeni Hindenburg hattına doğru stratejik bir geri çekilme gerçekleştirdiğini gözlemlemiştir. Telefon hatlarının kesik olduğu İngiliz siperlerinde iki genç İngiliz onbaşı, 1600 askerin hayatını tehlikeye atacak planlı bir saldırıyı iptal eden bir mesaj iletmekle görevlendirilir. Blake'in kardeşi de onların arasındadır. Adeta zamana karşı yarışan iki askerin yolda geçirdiği süreç, savaşın yarattığı etkiyi gözler önüne seriyor.
Vatan Uğruna. 1964 yılında Joseph Losey'nin yönettiği film, 1. Dünya Savaşı sırasında R. Hemp'in firar etmekte suçlanmasıyla başlar. Askeri mahkemede onu savunmakla görevlendirilen memur Hargreaves, davada göründüğünden daha fazlası olduğunu öğrenir. Hemp'le konuşan Hargreaves, 3 yıldır cephede olduğunu öğrenen ve savaşın psikolojik ve bedensel zararlarının etkileriyle zihinsel olarak çöküntü içinde olan Hemp'i savunmanın yollarını arar. Zafer Yolları. Humphrey Cobb'ın aynı adlı romanından Stanley Kubrick tarafından 1957 yılında sinemaya uyarlanan film, Birinci Dünya Savaşı'nda geçen olaylardan yola çıkarak kurgulandı. Filmde Fransız General Broulard, Almanların son derece güçlü birliklerle savundukları Ant Tepesi'ni ele geçirmeyi aklına koyar ve bu doğrultuda General Mireau'ya taarruz emri verir. General Mireau ise bu kararın intiharla eş anlamlı olduğunu bilmesine rağmen kendi itibarını yükseltmek için adamlarını adeta ölüme gönderen seferi başlatır ve Almanların yönetimindeki Ant Tepesi'nin ne pahasına olursa olsun ele geçirilmesi emrini verir. Görev süresince hiçbir şey beklendiği gibi gitmez ve bu noktadan sonra Mireau'nun mevki ve rütbe için tehlikeye attığı bu askerler üzerinden oynadığı kirli oyunlar ve insanlık dışı eylemler savaşın kaotik ortamı içerisinde insan hayatının ucuzluğunu ortaya koyar.